Evet arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden limite devam ediyoruz. Şöyle bir notla devam etmek istiyorum. C görünüyor değil mi? Görünüyor, evet. C sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere. C sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere. C bölü sonsuz sıfırdır arkadaşlar. Yani şu söylediğimiz herhangi bir sıfırdan farklı herhangi bir reel sayısı sonsuza bölersek cevap sıfır olur. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bir sayıyı hani mesela 5'i 2'ye bölüyorsun 2,5 çıkıyor. Yani iki tane uzunluğu 2,5 olan parça var. Ama sen bunu sonsuza bölersen o kadar çok parça olur ki ve bu parçaların uzunluğu o kadar küçük olur ki işte biz bunu hani limit olarak sıfıra yaklaşır diye kabul ediyoruz. Bunun sebebi bu. Yani herhangi bir sayı sonsuza bölünce sıfırdan farklı sonucun sıfır çıkmasının sebebi bu. Mesela işte bir tane örnek verelim. Diyelim ki işte y eşittir 1 bölü x fonksiyonunu çizelim. Çizdik. Şöyle bir şey olacak bu fonksiyon. Şöyle ve de şöyle bir şey olacak. Y eşittir 1 bölü x fonksiyonu verdi. Adam bize desin ki limit x sonsuza giderken fx ve limit x eksi sonsuza giderken fx'i bize bul dedi. Şimdi baktığın zaman x'in sonsuza gittiği yer burası mı kardeşim? X sonsuza doğru yaklaşırken, x sonsuza doğru yaklaşırken fonksiyonun grafiği nereye doğru yaklaşıyor arkadaşlar? X eksenine doğru yaklaşıyor. X ekseni aynı zamanda biz ne dedik? Y eşittir 0 doğrusu dedik. Yani bu noktadaki değerlerin hepsi 0'a eşit. Yani bu şekilde gittiği zaman biz bunun sonucu limit olarak nereye yaklaşıyor diyoruz? 0'a yaklaşıyor diyoruz. Yine aynı şekilde fonksiyonda x eksi sonsuza gidiyor. Eksi sonsuz dediğimiz burası. Eksi sonsuza gittiği zaman fonksiyonun limiti bu şekilde ne yapıyor? Yine y eşittir 0 doğrusuna, yani y eşittir x doğrusuna yaklaşıyor. Burada da yine değerimiz ne olacak arkadaşlar? 0 olmuş olacak. Şimdi bununla ilgili çıkmış bir tane soru vardı. Onu bir yazalım. 2010 LYS sorusu. Şöyle bir soru. Yine bu da grafikten oluşuyor. Şöyle y eşittir 2 doğrusu. Ondan sonra şöyle x eşittir eksi 1 doğrusu var. Fonksiyonun bir parçası şöyle şu arada kelebek tarzında. Bir parçası da şöyle şu şekilde geliyor. Burası 1, şurası 2, şurası eksi 1. Y eşittir fx. İşte fonksiyonun tanım kümesini tanımlamış. R fark eksi 1'den R fark 2'ye. Buna göre demiş limit x eksi sonsuza giderken fx artı limit x sıfıra giderken fx eşittir soru işareti demiş. Şimdi bakıyorum. X eksi sonsuza giderken x'in eksi sonsuz olduğu taraf bu tarafta hatırlarsanız. X eksi sonsuza giderken grafiğin bak parçası şu gençler. Hatta şöyle kırmızıyla göstereyim. Parçası şu.
Parçası bu. Bu nereye doğru gidiyor? Bak y eşittir 2 doğrusu var ya. Buna değmiyor ama buna yaklaşarak gidiyor. Yani sonsuzda bununla değiyormuş gibi kabul ediyoruz biz. O zaman demek ki x eksi sonsuza giderken fx denen bu arkadaş nereye gidiyormuş? 2'ye gidiyormuş. X 0'a giderken 0 dediğimiz şurası değil mi? Buradan grafiğin üstüne geldim. Ne geldi? 1. Parçalı değil zaten. Sağdan da gitsen soldan da gitsen. Nereden gidersen git hep 1'e eşit olacak. 2 artı 1'den kaç oldu sorumuzun cevabı? 3 oldu. Okey miyiz? Bir tane daha soru çözüp bu videoyu bitireceğim. Sonra başka videolarda yine inşallah karşınızda olacağız. Şimdi şöyle bir grafik yine bizim için önemli olan burada grafikler arkadaşlar. Grafikle ilgili bir tane daha parçalı fonksiyon grafiği çözeceğim. Ondan sonra bu videoda bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olacağız. Şöyle bir tane grafiğimiz var. Şuradan şöyle gelmiş. Şurası 2, şurası 4. Şuradan gelmiş burası 2. Burası eksi 2. Şurası eksi 4. Burası 3. Fx f 2x eksi 3 fonksiyonu. Buna göre demiş limit x 2'ye sağdan yaklaşırken f x eksi 1 artı f eksi 2x eksi 3. Yine sağdan soldan değerleri fonksiyonda yerine yazıp oluşacak olan ifadeyi bulmamız lazım. Şimdi biz burada 2'ye sağdan yaklaşıyor bu. 2'ye sağdan yaklaşıyor. Yani 2'den çok az bir şey büyük olan bir değer gibi düşün. Ya da şöyle düşün. 2 yazdığımı düşün. 2'den 1 çıktı 1. Ama burası 2'den büyük olduğu için o zaman f 1'e sağdan yaklaşırken demek bu. Artı diyorum. Geldim buraya yazdım. 2 kere 2 eksi 4. Eksi 3 eksi 7 mi geldi? Ama burası eksi 2'den büyüktü. Eksi yazarsam bu sefer eksi 2'den daha küçük olmuş olacak. O zaman burası da eksi 7'den küçük herhangi bir değer mi olacak? Eksi 7'den küçük. Şimdi bu değerleri burada bulmamız lazım. Yani şu içerisinin 1 olması için diye düşün önce. 1 olması için x yerine 2 mi yazmam lazım? Değil mi? X eşittir. Şöyle yazayım hatta. 1 olması için x eşittir 2 yazmam lazım. Ama 1'den birazcık büyük olursa o zaman 2'nin de sağını yazmam lazım. Şimdi 2'nin sağı, bu fonksiyonda 2'nin sağı 2'den nereye gidersen git karşına kaç geliyor gençler? 4 geliyor. Zaten kopmamış, bir şey olmamış. Geldim. Şimdi eksi 7. Eksi 7 olması için x yerine kaç yazmam lazım benim? Eksi 2 yazmam lazım. Ama burası eksi 2'den büyük. Eksi 2'den küçük. O zaman buraya da eksi 2'den ne yapmam lazım? Daha da küçük bir değer yazmalıyım ki sonuç eksi 7'den küçük gelsin. O zaman x eşittir eksi 2'nin solu. Eksi 2'ye bakıyorum. Eksi 2 dediğim parça bu. Şuradan çektim çizgimi. Burası sol taraf, burası sağ taraf. Soldaki parçadan eksi 2'nin hizasına geliyorum. Karşıma kaç geldi? 3 mü geldi? Demek bunun da değeri kaçmış? 3'müş. 4 artı 3'ten eşittir 7 oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.